Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynuyoruz. İlk videom. Ay ama yani ilk videom değil de yani şeydeki ilk videom. Subway Surf'teki ilk videom. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Ama sonra silmiştim. Şimdi bu yeni bir hesap açtım. Gerçekten ben bu oyunu çok seviyorum. Çok güzel. Ay çarptım yanlışlıkla. Hop. Yıldız yıldız. Allah Allah. Oğlum ya çok çok korktum. Süper. Ay geçemedim. Puanı kazan. Görev, görev tamamlandı yazıyordu galiba. Bu trenler çok korkunç. Gerçekten birden geliyorlar. Çok korkutuyorlar insanı. Hoppari hoppari. Şimdi ölürsem şey Allah. Ha, ölürsem şey yapacağım. Yeni bir karakter alacağım. Ama oynamayacağım. Sürpriz olacak. Bir sonraki bölümde oynayacağım. Allah. Arkadaşlar pardon, bir şeye bakıyordum ya. Orada bir şeye bakıyordum. Orada bir şeye bakıyordum da. Şimdi Allah evde. Arkadaşlar reklam çıktı. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. O ha şu. Şudu galiba hocam. Aynen şu. Arıyorum. Aldım. Ya da oynasam mı acaba? Eğer bu videoya e, on on like gelirse bir video ki ay bir sonraki videoda oynayacağım. Söz. Şimdilik şununla oynayacağım. Bakalım gerçek mi? Ay. Arkadaşlar yine reklam çıktı.
Allah! Orada yanlışlıkla şey yaptım ya. Püh. Devam ederiz. Yok, edemeyiz. Hemen şöyle hızlıca bir daha gidelim. Videoyu fazla uzatmayacağım. Allah ya, o ne oldu orada? Hop biri hüp biri. Hop biri hüp biri. Hop biri hüp biri. Survive. Ay, survive. Şuradan gideceğim. Ay. Para para para. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.